Baba, sen bizden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Hangi konuda kızım?
Adil Topal konusunda.
Nereden çıktı bu?
Öyle pek bir durgun, sakinsin de.
Adam da ortalarda yok. Sırra kadem basmış. Birkaç kişiyi aradım sordum, kimse bir şey bilmiyor.
Bir haber bekliyorum. O gelsin sonrasına bakarız. Hadi size iyi geceler. Benim az işim var.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sadrettin, ne oldu o mesele?
İpek mi?
Hı.
Ha Sema. İpek aslında yoksul bir kızcağızmış.
Ya, sana yalan mı söylemiş?
Yok öyle bir şey değil de utanmış, mecbur kalmış.
Ee?
Ya kızın hasta bir abisi var. Tedavi olması lazım. Sigortası migortası da yok. Belki sen yardımcı olabilirsin.
Sadrettin, bu durum benim pek hoşuma gitmiyor.
Yok ya öyle bir şey değil. Kız çok iyi bir kız, inan bana. Sadece yani diyorum öğrenelim bir bu tedavi masrafları ne kadarmış, ne oluyor, nasıl oluyor, en iyi doktor kim? Hı?
Tamam, ben ilgilenirim.
Tamam. Çok sağ ol.